Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün model mendilime yapması biraz zahmetli, çok güzel bir modelim var. İpliklerim bunlar. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Yeşil ipliğimle buraya düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçine batarak ipimi dönüyorum. Başa bir düğüm attım. Buranın içine bir yaprak yapıyorum. Bu büyüklükte. İçine batarak üzerinden bir düğüm atıyorum. Aynı yere tekrar batarak üzerine de küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi aşağıya zürafanın içine batıyorum tekrar. Aynı yere batarak buraya da bir yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafanın içine batarak başa bir düğüm atıyorum. Buraya da bu şekilde yapraklardan yapacağım. Aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum.
Bir zürafa atlayarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. Böyle bir yuva oluşturdum. Şimdi yuvanın içine batarak başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine 8 tane aynı boy yaprak yapıyorum. 8 tane yaprağı tamamladım. Şimdi dipteki zürafanın içine batıyorum. Bu tarafa da 5 tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. İçine batarak ipimi dönüyorum. Bu tarafa da baştaki yapraklardan bir tane yapacağım.
Bu şekilde yapraklardan ortasına istediğimiz kadar koyabiliriz. Ben burada bırakıyorum. Şimdi pembe ipliğimle baştaki yaprağın içine batıyorum. Yanındaki yaprağın içine battım. Bu kadar ara bırakarak diğer yaprağın içine battım. Son olarak dördüncü yaprağın da içine battım. İpimi dönerek baştaki boşluğun içine batıyorum. Aynı yere tekrar batarak buraya pırpır yapıyorum. Şimdi diğer boşluğun içine batıyorum. Yanındaki boşluğun içine de battım. Buraya bir kez daha batıyorum. Tekrar 3 tane bu şekilde gözleme oluşturdum. İpliğimi dönerek baştaki gözlemenin içine battım. Aynı yere batarak buraya da pırpır yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine batıyorum.
Diğer gözlemenin içine battım şimdi de. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde 3 tane gözleme yapıyorum. Eksiltmeden, arttırmadan böyle 3 tane gözleme ile yukarıya doğru yan tarafta 6 tane pırpır olana kadar devam ediyorum.
Altıncı pırpırımı da yaptım. Son gözlemenin içine iki defa battığım için bu şekilde bu tarafa doğru eğik oldu. Şimdi yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Son gözlemenin içine battım. Burada arttırmıyorum, birer kez batıyorum. Tekrar ipimi dönüyorum. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın içine pırpır yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine battım. Bir tane gözleme yapıyorum. Şimdi içine batarak bir düğüm attım. Aynı yere tekrar batarak pırpır yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Diğer tarafı çeviriyorum. Baştaki yaprağın içine batıyorum. Sırasıyla yaprakların içine batarak diğer taraftaki gibi böyle boşluk bırakıyorum. Son yaprağımın içine battım. İpi dönerek baştaki boşluğun içine batıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Yanındaki boşluğun içine batıyorum. Gözleme yaparak. Şimdi diğerinin içine batıyorum. Tekrar aynı yere batarak yine 3 tane gözleme oluşturdum. İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Bu tarafa da diğer tarafa yaptığım gibi yanda 8 tane pırpır olacak. Yukarıda da bir tane gözleme olacak. Bu şekilde yaparak devam ediyorum. Bu taraftaki kemeri de yaptım. Şimdi karşıdaki son zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde ipliğimden bırakarak tekrar içinden batıyorum. Başa bir düğüm atıyorum. Buraya 2 tane pırpır yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Böyle iki tarafta birleşen sık iğne kemer oldu. Diğer tarafı çeviriyorum. Düz tarafı. Koyu kırmızı iplikle buradaki gözlemelerin bittiği yaprağın içine batıyorum.
Elimle arka tarafa doğru yatırıyorum daha rahat yapabilmek için. Bu tarafta da gözlemenin başladığı yaprağın içine batıyorum. İpliğimden bu kadar küçük bir ara bırakarak içine batarak başa bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içinden batarak üzerinden düğüm atıyorum. Şimdi aşağıya boşluğun içine batıyorum tekrar. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Aşağıya son kez batıyorum. Şimdi tekrar boşluğun içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpliği burada kesiyorum. Bu şekilde üçlü sinek kanadı yaptım. Boşluğun içine yerleştirdim. Modelim böyle. Son olarak tekrar koyu kırmızı iplikle burada boşta olan yaprağın içine batıyorum. İçine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Bir tane daha aynı yere batarak pırpır yapıyorum. İpliğimi kesiyorum. Buradaki yaprağın içine de yapacağım.
Modelim bu şekilde. Buraya da değişik renkte bir tane daha yapacağım. Modelimi tamamladım. Buraya altın sarısıyla bir motif daha yaptım. Her iki renkle de çok güzel oldu. Ortadaki yeşil yaprakların üzerine kırmızı pırpırlar da çok yakıştı. Yazmalara çok yakışacak bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.